Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fernbus Simülatör'deyiz. Setra beş yüz otuz bir D T aracımız var. Şöyle göstereyim size güzergahda. Dresden'den çıkacağız. Şöyle Leipzig'e doğru devam ediyoruz gençler. Leipzig'in kilidini açacağız. En son zaten buraya gelmiştik biliyorsunuz. Böyle böyle Fransa'ya doğru, İsviçre'ye doğru uzamayı düşünüyorum. Hatta diyorum ki yani Fransa'da şartlar biraz daha iyi gibi duruyor. Orada kalayım. Gelmeyeyim abi, orada kaçayım kaçayım. Aracımız beş yüz otuz bir D T modeli arkadaşlar, Setra. Yani bu oyunun hem modellemeleri olsun hem otobüs sürme zevki olsun. Abi apayrı bir şey. Eğer e, yani bu oyuna sahip olmayan, almayan arkadaşlar varsa, daha önceki optimizasyon sorunu yüzünden e, ben almadım diyen varsa kesinlikle tavsiye ederim. Şu an Unreal Engine beşe geçti açık beta'da, ona geçmeyin. Unreal Engine beşte kullanın. beşin güncellemesi hala da devam ediyor. Ama baksanıza yani şu yansımalar, detaylar, gerçekten otobüs sürdüğünüz hissiyatını alıyorsunuz arkadaşlar. Yani hani E T S'de otobüs sürmeye benzemiyor. Ben size söyleyeyim. Sonuçta o bir tır oyunu. Yani bir otobüs değil. Kapının açılma sesini duydunuz. Şöyle arabanın içinde sizlere göstereyim. Yani bambaşka bir seviye, bambaşka bir olay arkadaşlar bu. Cam tavan. Hem şöyle arabamızın içini güzel temizlemişler mi diye bir bakalım. Böyle koltuğumuza yavaştan geçelim artık. Ekranda hemen Comfort Class yandı. Sese bak. Bu otobüs oyunu abi. Yani bu bunun ekstrası yok bakın. Hop. Flixbus güzergahı. Yani onu açmaya gerek yok aslında. Yani bunun kitap okumalarını açalım biz. Evet, bu yeterli. Bagajlarla işimiz yok. Bunlarla işimiz yok. Bunun kliması otomatik zaten.
Bak bu modelde çalışmıyor salak. Wi-Fi açalım. iki yüz yirmi volt prizi açalım. Kahve hizmetinin kontrolünü açalım. Başka bir şey yok kardeşim. Evet. Şöyle Leipzig tabelamızı da açalım. Yavaştan yürüyelim. Evet arkadaşlar, sizler nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hani gerçekten bakın tavsiye ediyorum abi, alın bu oyunu. Yani bu oyunu orta grafikte de oynasanız. Bu arada size bir bilgi daha vereyim. The Bus'ta şöyle bir şey oldu. Tüm ayarlarınızı orta grafiğe çekince eskiden böyle bir çamurlaşma oluyordu. Yani artık o çamurlaşma yok. Orta grafikte de çok iyi grafikler sunuyor bizlere. Aklımdayken söyleyeyim, yani The Bus videosuna gelince belki aklıma gelmez bir şey olur. Çünkü oyun çok dikkat çeken bir oyun olmaya başladı. Koyun bakayım canım malı.
Servus, ich würde gerne ein Ticket kaufen.
Ya niye almıyorsunuz abi? Niye? Al, Leipzig'e gidiyorum.
Sehr freundlich.
Anasını sattım, otobüsün önünde de yazıyor.
Servus, auf geht's.
Guten Tag. Ich hoffe, ich bin cool. Servus, das ist cool.
Mahlzeit, ich danke.
Teyzeciğim boyun kısa gözükmüyorsun ya.
Hier, Mann, tut mir leid, aber Sie fahren ja gar nicht in meine Richtung.
Guten Tag, Sie wollen
Guten Tag. Ich hoffe, ich bin hier. Ciao.
Hi, ich hoffe, ich bin hier richtig. Sehr freundlich.
Ana bir adamdan iki tane var. Sadece donu değişik.
Hi, Sie wollen bestimmt sehr freundlich.
Teyzeciğim The Bus'ta sen, burada sen.
Moin.
Ben bıktım ya.
Ich hoffe, ich bin hier cool.
Her yerde varsın anasını satayım. Yemin ediyorum. Teyzen her masada var. Olmadığı masa yok teyzemin.
Hallo und herzlich willkommen bei Flixbus.
Şunların anonsunu da açayım da sonra gidip şikayet ediyorlar abi.
Wir freuen uns, dass ihr an Bord seid und wir gemeinsam unser heutiges Reiseziel ansteuern. Bevor wir richtig in Fahrt kommen, hier ein paar Hinweise. Auch bei uns im Bus gilt die gesetzliche Anschnallpflicht.
Yemin ediyorum var ya, Kamil Koç'ta bir anons vardı.
Bitte schnallt euch deshalb während der gesamten Fahrt an.
Hala var mı anons bilmiyorum ya. Yolun yarısına kadar anons ediyordu.
In den Sitztaschen vor euch findet ihr unsere Bordkarte mit weiteren Sicherheitshinweisen und Infos zu unserem Snack- und Getränkeangebot.
Flixbus'ta aynı yani. Bir saat kafa ağrıtıyor.
Eine Toilette befindet sich im hinteren Einstiegsbereich. Wer kostenlos surfen will, wählt sich einfach in
Şöyle otobüsün dışında göstereyim de abi dışını göster dışını göster diyorsunuz.
Sollte euer Akku zur Neige gehen, kein Problem. Viele unserer Sitze sind mit Steckdosen ausgestattet und entsprechend gekennzeichnet.
Bak mesela E T S'deki otobüsler gibi böyle yüklenince kalkıp gitmiyor araba, gördünüz mü?
So könnt ihr euer Smartphone die gesamte Fahrt über nutzen.
Yani arabanın bir ağırlığı var, bir kalkış torku var, o falan mükemmel seviyede.
Wenn ihr eure nächste Fahrt auch gleich mobil buchen wollt, holt euch einfach unsere App und profitiert von exklusiven Online-Angeboten.
Abi otobüs oyunu sonuçta.
Auf flixbus punkt de stehen täglich brandaktuell
Yeter anasını satayım. Leipzig'e kadar söyleyecek salak. Leipzig'e kadar kafamı artacak bir ton ya. Bak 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 nasıl sallanıyor. Ağzına tükürdümün lambası. beş saniye önce yansana. Niye beni durduruyorsun? Salak bu lambaya. Ey yavrum çocuğum benim ben. Ne zıpladın ne oynadın sen yerinde ya. Flixbus'ın arabaları gene geziniyor ortalıkta bak. Eyvah. Valla dayı önüne çıktık, kusura bakma ya. Burada ne var lan? Yolun yarısını kapatmışlar. Yalnız bu oyunda var ya, Unreal Engine beşe geçince yani The Bus gibi grafikleri olacak. dörtte de bu oyun daha iyiydi. beşte de süper olur bu oyun, ben size söyleyeyim. En sonunda turist bus'a bulaşır bunlar.
Bakalım yarın turist bus'ta ne yapacağız arkadaşlar? Yani otobüsü aldık geldik. Eğer oyunun tuş atamalarını vesaire yapamayan varsa, böyle retarder sinyal kolu falan çalıştıramayan varsa arkadaşlar Discord sunucumuza gelsin, yardımcı olurum. Ben bunu sürekli söylüyorum. Discord sunucumuzda her akşam sohbet muhabbet zaten ediyoruz. Hep oradayız. Açıklama kısmında sunucumuz mevcut. Bak esnemeyi görüyor musun abi? Yani arabanın bir kendi şeyi var. Yani araba ben buradayım diyor abi. Bambaşka bir seviyede yani araba. Bu dallama yolcularda rahat otobüsü buldular. Yemin ediyorum var ya. Hiç sesleri çıkmıyor bak arkada. Aa bak sen geliyorsun. Ben şimdi nasıl çıkacağım? Adamsın lan, yol verdi. Solumdan solumdan geliyorsun. Nasıl olacak o iş? Şöyle hızımı şeyimizi de sabitleyelim. Hızımızı da. Lan. Hayır hayır sakın. Tam ben biraz dengesiz kullandığım için böyle bir şey oldu. <laughs> Oğlum hızlı gidiyoruz. Ben buradan kapak fotoğrafı alacağım da ona uğraşıyorum. Neyse başımıza iş açmadan abi. Çok zorlu bir şey oldu. Yolculuk oldu.
Ama bu da böyle doksan doksan gitmezsek abi bu yol bitmez ki. seksen beş seksen beş ne işimiz var seksen üçlerde bizim ya. Hız sınırı yüzmüş zaten. Ee, ha şöyle doksan beşte yürü. Ee, oyuna selektör gelmediği için böyle uzun kısayı atadım. Kendime bir çözüm ürettim. Ne yapayım? Eyvah. Burada molaya girseydik iyiydi. Bu şimdi bizim kafamızı ağrıtır bir ton. Mola ister bu. Vallahi başka mola yeri de yok, iyi mi? Sıçtık gençler. Hepimize geçmiş olsun. Video ilk gösterimden sonra dört K olarak yayınlanmaya başlayacak. İlk gösterimde dört K yapamıyoruz. Öyle bir durum var. bin seksende izliyor herkes. Daha sonra ama dört K'da izlemenizi tavsiye ederim. Yani bu oyun öyle bin seksenlik yedi yüz yirmi p'lik bir oyun değil abi. Hemen fark ediyor. Bak mesela haritada o kadar kısa gözüküyordu yol ama Allah'tan bunu The Bus gibi birebir ölçekleme yapmamışlar. üç gün video çekerdik. Bir hafta yüklerdi artık. Siz de dört beş gün izlerdiniz gibime geliyor. Ne yapıyorsun ya? Neyse yürü hadi. Atladın önüme. Salak salak. Niye geliyorsan? Bu salak bir kilometre sonra sağ diyor. Bu beni sağa çevirecek de. Ben şöyle kendimi sağa atayım.
Oğlum herkes mi Leipzig'e gidiyor? Anasını satayım. Hannover'a giden yok mu lan hiç? Herkes döndü. Hiçbir alan kulu gitmez mi lan Hannover'a? Şu oyunda bir istediğim şey de abi Travego gelmesi ya. Yani Travego bu oyuna gelmeli abi, kim ne derse desin. Travego gelmezse olmaz. Bizim ülkemizde de bir Travego çılgınlığı olduğunu düşünürsek. Arada bir kademe atlıyor zannettim de retarder atlamıyormuş. Leipzig'e de geldik gençler bu arada. Şuraya biraz gazdan çekeyim de. Oraya kadar bari yeşil yansın ya. Heh, yürü lan. Şimdi bak o önüme atlayacak dememe kalmadı, adam haklı. Altındaki Volvo anasını satayım. Çarpsak bizim otobüsü ikiye böler. Onunla çarpışılır mı lan? Adama deli derler anasını satayım.
Vallahi A B S hemen devreye girdi, yoksa gidiyordu. Bak. Gördün mü? Kapatıyor aslında ama tık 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 etmiyor bak. Ulan ben geçen gün de burada kaza yaptım. Salak geldi gene önüme girdi ya. Mal bu, mal mal. O kavşakta bir ibnelik var. Eyvah. Gelmeyin lan, geçeceğim ha. O herif kırmızıda mı geçti lan? Ha, sola yeşil. Aha bize de yeşil. Anan. Gördünüz mü? Bazen bakta kalıyor. Buna uyarlı değil ya zaten. İlk başlangıcında da sıkıntı yapıyor bu. Bir kapak fotoğrafı alınır. Ne yapıyor lan o salak? Ne yapıyor hakikaten? Benim bu tarafımdan bir terslik var. Yok. Anam dön lan. Geri zekalı arabayı bozdu galiba. Stop ettirdi galiba arabayı. Sese bak. Bozuk yola girdim ya bak. Arabanın için, otobüslerin içine böyle bir titreşim sesi olur. Tıkır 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 bir şeyler ses yapar. Aynı o ses geliyor. Ulan ananı. Sırası mı şimdi?
Abi. Yemin ediyorum bundan nefret ediyorum ama ya. İki saniye sonra dönsem eşek gibi bekleyeceksin abi. Çift katlı otobüs döndürüyorum ben burada. Evet, son durağımıza da geldik gençler.
Da kann sich die Bahn echt mal ein Beispiel nehmen.
Arka tarafa gelirsem ağzını burnunu kırarım senin. Ne tren ne sürünmesi anasını satayım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüş, öneri ve yorumlarınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Yarın akşam saat yirmide görüşmek dileğiyle.